Dikkat çekmek istiyorum. Trafik kanununa göre koruyucu tertibat olarak motosiklet sürücüsü koruma başlığı yani kask ve koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma başlığı yani kask kullanması zorunludur. Kullanılacak kaskların ise Avrupa Ekonomik Komisyonu E C R yirmi iki regülasyonuna uygun olması gerekmektedir. Kaskınızın çene altı kayışında veya vizöründe büyük E logosu görürseniz kaskınız E C onaylıdır. Ancak motosiklet binicileri en üst seviyede önlem almalıdırlar. Tüm koruma ekipmanlarını, bot, pantolon, ceket, eldiven ve kaskı en kısa yola giderken bile giymelidirler. Motosiklet alırken gerekirse bir düşük model alıp tüm güvenlik ekipmanları için kaynak yaratmalıdırlar. yüz on iki acilde çalışan ve birçok motosiklet kazasına müdahale eden doktor arkadaşım kesinlikle tüm binicilerin bütün koruma tertibatlarını giymelerini öneriyor. Ekipmanlara bir bütün olarak bakmak gerekiyor. Aksi takdirde koruma altında olmayan bölgeler kaza sonucu yaralanabilir. Unutmayın, motosiklete binerken korumalı bot, pantolon, ceket, eldiven ve kask giymenizi tavsiye ediyoruz. Güvenli yolculuklar.
Güvenli yolculuk.